Bu kadın yapamaz dediler, çok karşı çıktılar. Yani çok dedikodusunu yaptılar yapamaz diye ama başardı.
Aslında bu kadın gözüyle bakmamak lazım buna. Vallahi helal olsun. Çoğu erkekten de yiğit çıktı.
Başaracak inşallah. Dahasını başaracak inşallah kızım. Evvel Allah'ın izniyle güvenirim.
15 yaşında evlendim. Eşimi 18 yaşında kaybettim. 3,5 yıllık bir evliliğim oldu. Ve ben gelin olarak Almanya'ya gittim. Eşim öldükten sonra 2 yıl sonra ben Almanya'yı terk ettim. Orada yapamayacağımı anladım. Çünkü çocuğum küçüktü ve çalışmam gerekiyordu. Çocuğumu bırakacak bir yerim yoktu. Ve Türkiye'ye bırakıp da çocuğumu ben orada bir hayat kurmayı düşünmediğim için çocuğumla birlikte döndüm Türkiye'ye. Aniden bir karar verdim. Köyüme dönmek istedim. Annem çünkü yaşlanmıştı ve belki de köy özlemi diyeyim. Köyüme döndüm ama ben boş durma veya işte çalışmadan durabilen bir insan değilim.
Nurgül Hanım burada oturmuyor daha önceden. Antalya'da mı? Orada bir yerde oturuyor diye. İkameti orada.
2 sene mi oldu geleli aşağı yukarı herhalde?
He, son zaman buraya geldi işte. Burada vatandaş da pek tanımadı. Bir ahbaplığı yoktu yani. İşte bir de bayan olunca biraz vatandaş biraz şitti yani. Dışladı.
Burada annemin de olması bana biraz daha güç verdi. Çünkü biliyorsunuz kırsal kesimlerde yalnız bir kadının yaşamı kabul edilmeyen veyahut da işte yanlış şeyler düşündürecek olaylara sebep olduğu için annemin burada olması benim burada rahat bir yaşam kurmama sebep oldu. Kapımızın önündeki değirmen kapalı ve 10 senedir ve köyün çok ihtiyacı var. Çünkü çoğunluğu yaşlı olan köyün insanı başka yerlerde un yaptırmak, bulgur yaptırmak zorunda kalıyorlardı. Öyle karar verip değirmen açtım. 12 yıldır kapalı bir yerdi. Bu makine, eski makinaları tamir ettirmek için çok uğraştım. Hatta birkaç kişiden de bayağı bir darbe yedim. Bayağı bir para kaybettim. Yapacağız deyip işte tamir ederiz, biz hallederiz gibi şeylere inanarak. Sonrasında bir değirmenci akrabam var benim yakın köyde. Onun şeyiyle getirdiği ustalarla bir 20 gün falan uğraştılar makinaları. Hani çalışır duruma getirmek için.
Ama sadece iki tanesini çalıştırabildik. Un değirmeniyle işte dövme şeyi, onları büyük bir bakımdan geçirerek. Bulgur değirmeni çalışmıyor. İşte arpa ezmemiz yoktu. Onlar için de girişimde bulunup iki makine ekledim. Bir tane arkadaş var hani köyden. O bana un yaptığımız günlerde haftada bir gün, iki gün yardım ediyor. Onun dışındakileri hani çok nadir yardım isteyerek hani şey yapıyorum. Kendim halletmeye çalışıyorum. Bölerek çuvalları tam kaldıramıyorsam ikiye bölüyorum. Kaldırabileceğim ağırlığa getiriyorum. Hani ben bunu kendim yapabilirim, bu işin altına girdiysem kendim yapmalıyım diye düşünen biri olduğum için yapabilmek için elimden geleni yapıyorum.
Öyle kadın olmak kolay değil. Dur bakalım, dur.
Bir kadın olarak yapamaz. Hani bütçen müsaitse de bünyen müsait olmaz. İşte çuvalları taşıyamazsın. İşte ne bileyim köylüyle uğraşamazsın. Gelen gidenle işte erkekleri sana bakış açısından rahatsız olursun gibi. En zor kısmı karşımdaki insana kendimi anlatamamak.
Arpayı çekiyorum ama hakkımı helal etmiyorum. Çekiyorum, senin dediğinden çekeceğim ama helal etmeyeceğim.
Niye verseniz ben fıstık şey mi?
Çünkü elektriği ben cebimden ödeyeceğim.
Çekme benim arpamı. Allah çekme benim arpamı. Ben yükledir götürürüm geri. Allah Allah. Elektriğe zam geldi deyince bu böyle saçmalık mı olur ya? Zam ortasında mı olur? Sezon bitiyor zaten, zamın ne geri abi?
Bulgur yaptım, dövme yaptım, un sürekli çalıştı. 580 lira fatura geldi. Ve yani hiç şey yapmadım. Ama ben geçen ay hiç arpa çekmedim. Sadece bulgur, dövme ve un çektim. Bana 980 lira geldi. Ve ben bunu yansıtmazsam ben burada esnaflık yapamam, kendimi taşıyamam. Ben cebimden ödersem bunu yapamam ben. Her şeyi kadınlarla yapmak istiyordum. Bunun için de dernek kurdum. Hani köyün kadınlarını toparlayabilmek,
4 sene sonra bak.
bir araya getirip burada üretilenleri toplu bir halde pazara sunmak istiyorum.
Şeye söylüyorum efendiye.
Bir kere insanın umudu olmalı, hayali olmalı, bir şeyleri başarmak istemeli. Öncesinde bu lazım. İkincisi, umut ederken ben mesela bir şeyleri yaparken hep ayakta kalmaya çalışırken hep çocuklarım odaklı yaşadığım için işte ben pes edersem çocuklarım zorda kalır. Ben pes edersem işte çocuklarıma faydam olmaz diye düşündüğüm için daha çok bunları düşünerek ayakta kaldım. Kadınlara da hani aza yetinmelerini değil de hayal kurarak çok kazanıp çok güzel yaşamı. Hani oturayım ben bugün işte bu kadar imkanım var, bununla yetineyim demek yerine Daha fazlasını çocuklarıma veya aileme veya etrafımdaki insanlara ne verebilirim diye araştırarak, öyle hayal kurarak ayakta kalmalarını, hayallerinin peşine gitmelerini tavsiye ediyorum. Mücadele etmek benim yaşam kaynağım, öyle diyeyim. Ve mücadele etmek de benim için hayal kurarak ve kurduğum hayalleri gerçekleştirmek için çaba göstermek. Hayal kurmaktan vazgeçtiğim gün ben zannediyorum ki tükendiğim gündür.